Efendim iyi geceler. Yine geç vakitlere kadar tarihin böyle pek üzerinde durulmamış, bilinmemiş konularını, özellikle de Yeniçerileri konuşacağız. Yeniçeri Ocağı neydi, ne yaparlardı, efendim nasıl yaşarlardı, günlük hayatları nasıldı, nasıl ortadan kalktılar ve sonraki döneme, kendilerinden sonraki döneme etkileri oldu mu olmadı mı, işte bunları konuşacağız.
Şimdi
Yeniçeriler neydi?
Yeniçeriler Osmanlı tarihinin en renkli şeylerinden, sayfalarından birisi.
Hı hı.
Başı bozuklar bence en renkli.
Hem bir
Yani o, o öyle bir grupla evet
Bak,
siz, sizden bulaş, sizden bulaşmış yani.
ben ben <laughs> ondan ondan bulaştı.
Şimdi
espriyi bırakın, ilim vermeye çalışın.
ilim verdiğimiz zaman da teferruat oldu diyorsunuz.
Yeniçeri'ye niye yeni diyorlar?
Yeni asker oldu işte.
Eski çeri ne?
Ya şimdi sistem şu. Klasik Türk devletlerinde, yani Osmanlı'dan önceki Türk devletlerinde de genelde Osmanlı'nın ilk kuruluş döneminde de askerlerin, orduların önemli kısmı aşiret kuvvetlerine dayanıyor. Yani e, aşiretler birin çıkardığı askerler devletin ordusunu teşkil ediyor. Fakat Osmanlılardan önce Selçuklular zamanında e, devlet oturduktan sonra gulam sistemi var biliyorsunuz. Yani köle askerler esir alınıp e, fakat bu çok gelişmiş bir sistem değil Selçuklularda.
Evet.
Osmanlılar'da başlangıçta Osman Gazi döneminde aşiret kuvvetleriyle savaşıyorlar. Yani aşiretlerden, çevreden askerler geliyor. Ama Orhan Gazi döneminden itibaren devlet teşkilatlanmaya başlıyor. Yani burası çok önemli. Bunun sebebi bu şundan önemli. Diğer beylikler arasında Osmanlı'nın yükselmesinin sırrı bu. Yani diğer beylikler yüz yıl sonra bile aşiret kuvvetleriyle savaşırken Orhan Gazi, yani ikinci padişah döneminden itibaren devlet düzenli askere geçiyor.
Peki eski çeri nedir? Yeniçeri olduğuna göre?
İşte onu, onu, onu anlatacağım. Şimdi Orhan Gazi döneminde e, ilk olarak düzenli birlikler kuruluyor.
Ha.
Bunlar Türk köylülerinden e, vergi muafiyeti karşılığında askerlik hizmeti getiriliyor. Bunlara yaya ve müsellem teşkilatı adı veriliyor. Yani piyade ve müsellem atlı demek. Yaya ve süvari kuvvetleri. Fakat bunlar e, köylerinde hizmet ediyorlar. Savaş olunca savaşa gidiyor. Profesyonel asker değiller ama düzenli birlikler.
Evet.
Üçüncü padişah birinci Murat zamanında devlet iyice büyüyor. Balkanlar fethediliyor. Artan asker ihtiyacını karşılamak için ve yeni bir sistem kurmak için e, Çandallı'nın ve Kara Rüstem isimli bir şeyin, hukukçunun, Karaman'dan gelen Türk Rüstem diye anılıyor. Önerisiyle yeni bir sistem kuruluyor ve bunlara da Yeniçeri, yani yeni asker adı veriliyor. Bunlar işte Yeniçeriler. Bunlar şöyle şu şekilde kuruluyor. Savaşlarda esir alınan e, askerler var. Yani savaşlarda esir alınıyorlar. E, O esir alınanlardan yaşı genç olanlar beşte biri devlet e, hazinesi, yani padişaha, devlet adına padişaha veriliyor ve bunlar Yeniçeri Ocağı'nın esasını teşkil ediyor. Pencik sistemi deniliyor, yani beşte bir.
O dönemde kapıkulu den kapıkulu deniliyor mu?
Pencik sistemi.
İşte kapı kulu bu.
Kapı kulu genel isim.
Aha, yani yeni aslında bizim şeyimiz şu, yanlışımız. Genelde Yeniçeriler Osmanlı tarihinde ön plana çıktığı için biz Yeniçerileri e, biliyoruz. Aslında bu Yeniçeriler bir sistemin bir parçası. Asıl sistem sizin söylediğiniz gibi kapı kulu. Yani kapı kulu, e, yani adı üstünde pa- kapı padişahın kapısı, yani padişahın kulu olarak kabul
Kapı kulu, evet.
Padişahın.
ediliyor. E, Yeniçeriler burada yaya askerler, yani piyade askerleri temsil ediyor. Sistem iki ayak üzerine kuruluyor. Bir suvariler var, bir piyadeler var. Suvariler sipah, silahtar, e, ulufeciyanı yemin adlarını taşıyan daha başka isimler de var. Altı bölük, yani şimdi sayarsak teferruata girdiniz der.
Yani ben onu aman aman teferruata girdim.
Gurebayı yemin, gurebayı yesar, yani sağ garipler, sol garipler diye.
Bak söylüyorum, evet.
Yani altı, <laughs> evet, altı bölük halkı bunlar suvari.
<laughs> Artık alıştık değil mi?
Bunlar aslında daha seçkin grup. Yani daha zeki ve becerikleri suvariler alıyorlar. Kapı kolu, suvari ve piyade olarak ikiye ayrılıyor. Yeniçeriler piyade kısmı. Bir de suvari kısmı var. Bu pek bilinmiyor. Sipah, sipahi olarak biliniyor. Ee, ayrı bunlar.
Tımarlı sipahiler ayrı değil mi? Yani onlar da
Bunlar devşirme sipahi. Yani Türk olmayanlar. Şimdi başlangıçta birinci Murat döneminde, yani bin üç yüz altmış birden bin üç yüz seksen dokuza kadar olan dönemde savaşlarda alınan esirlerden e, Yeniçeri ve diğer kapıkulu mensupları yetiştiriliyor. Daha sonra bu yeterli olmuyor çünkü devlet gittikçe büyüyor ve Osmanlı İmparatorluğu bir savaş makinesi gibidir.
evet,
Yani tamamıyla. Yani birinci Çelebi Mehmet döneminde, yani Fetret döneminde sonra bin dört yüz on üçten sonra Çelebi Mehmet zamanında devşirme sistemi ortaya çıkıyor.
oturuyor.
Devşirme sistemi şu, e, imparatorluğun tabi topraklarda ki Hristiyanlardan, ama bu her millet değil, belli milletlerden.
Arnavutlar, e, Yunanlar, Rumlar,
E, Rumlar, Arnavutlar, Sırplar, Hırvatlar. Mesela Rus'tan, Rus, Rus'tan devşirme almıyorlar.
Boş, Boşnaklar.
Sevgili seyirciler, bu devşirme dediğimiz olay bizim bugün bizde de çok herkesin ilgisini çekmektedir. Fakat bizde pek üzerinde durulmayan bir tarafı var konunun. Devşirilen ülkelerde, devşirme yapılan ülkelerde bu konuda geniş bir edebiyat vardır.
Var.
Evet. O yüzden de mesela kaynaklarda kaynaklar ya yabancı kaynaklar, siz genellikle hep şey dersiniz ya, artık ben de alıştım.
Bu konu hiç ilgilenmiyor.
Belge.
İşte o belge Osmanlıca okumayanlar yapamaz falan. Ama o tarafta da inanılmaz bir me- o kadar çok var
Sırpça, Bulgarca
Halk şarkıları var.
ki çünkü sonuçta
bir şey gördüm ben. Ankara'da galiba dil, tarih, coğrafyada yapılmış. Enteresan bir tezi. Sen yollamıştın onu.
Bulgar halk şarkı ben göndermiştim. Bulgar halk şarkılarında Yeniçerilik.
Evet. Ee, Yani Bulgar folklorunda inanılmaz bir derinlik, derinliği var bunun. Ve dolayısıyla Arnavutlar'da evet.
Arnavutlarda da vardır.
Fakat yazılı edebiyatın geniş olduğu yerlerde, zengin olduğu yerlerde Sırplarda da çok var.
E çünkü kırk evden
Şeyse ve onların tarihinde çok önemli bir şey bu Yeniçerilik. Yeniçeri, yani devşirme kavramı. Ha devşirme ne oluyor? Devşirmeler. Ee, bir kısmı asker yapılıyor. Ee, yakışıklı ve e, Erhan'ın dediği gibi akıllı değil de zekası daha yüksek diyelim ona.
akıllı. Zekası daha yüksek, akıllı oluyor zaten.
Çünkü o da akıllı demek, öteki de aptal demektir.
Hayır.
Zekası daha yüksek olanlar e, Enderun'a yani saray okuluna alınıyor. Buradan devlet adamı olarak yetiştiriliyor. Şimdi haftalardır gelen bir soru var bazı seyircilerimizden. Diyorlar ki bunlar hayatının sonuna kadar evlenmeden ne yapıyorlar? Hayır efendim, bunlar evleniyorlar. Fakat görevdeyken evlenmiyorlar. Yani belli bir süre bunlar asker olarak hizmet ediyorlar. O süre geçtikten sonra, yani yaşlı adam askerlik yapamaz ya belli bir yaştan sonra. O devirde gerçi hayat kısa diyorlar ki ben pek ona inanmıyorum kısa olduğuna. Çünkü kayıtlar var, bazı kayıtlar. Ee, çok kişi altmışı yetmişi geçiyor o dönemde de. Ee, ve bunlar şeyleri bittikten sonra, o hizmet süreleri bittikten sonra normal bir hayat kurabiliyorlar.
Emeklilik.
Aynı şey Enderun için de geçerli. Enderun için de geçerli. Enderun'da ne oluyor bunlar? Ağa oluyorlar. Yükselerek zamanla. Padişahın özel hizmetine giren var. Çünkü sevgili seyirciler, Enderun'da bir koğuş sistemi vardır. Bunları nasıl bugüne nasıl uyarlayabiliriz? Ee, mülki erkan, efendim, yani idareciler, maliyeciler, şunlar bunlar gibi. Yani kaymakamın, mesela mülkiyeyi düşünelim bugün ki o da Enderun'dan geliyor zaten. Yani siyasal bilgiler fakültesi Ankara'daki belli koğuşlar var. Koğuş sistemi deniyor bunlar ama yani buna yatakhane manasını anlamayın. Sarayda derece derece yükseliyorlar gittikçe ve belli bir süre sarayda hizmet ettikten sonra bunlar çırağı ediliyorlar.
Derece derece.
Çerağı denilen şey. Ee, eski tarihlerde özellikle Enderun'la ilgili kayıtlarda çerağı şöden diye geçer. Yani nedir çerağı etmek? Saraydan çıkıyor, ya dış göreve gidiyor ama bir sancak beyi, ne bileyim mesela vali, kumandan üst düzey.
Tabii üst düzey. Çok.
Veyahut e, emekli oluyor, tekaütlüğünü alıyor, saraydan bir cariyeyle evlendiriyorlar, bir de ev veriyorlar, normal hayata geçiyor. Saraydan çıktığı anda aile hayatı kurabilirler.
Yeniçeriler e, askerlik görevde bulundukları sürece, askerlik müddetince e, evlilik yapabilirler mi? Resmen hayır. Demin Pelin Hanım'ın söylediği son dönemde, yani e, on sekizinci yüzyıldan itibaren genellikle, umumiyetle böyle
on yediden diye.
on yedi.
bir on yedide hatta bir bozulma e, var Yeniçeri Ocağı'nda bir bozulma var. E, hatta sadece bunlar bazen eski kayıtlardan görüyoruz. Özellikle şeriye sicillerinde, yani e, kadı, kadı tam şeyiyle, e, telaffuzuyla mahkeme kayıtlarında e, kız kaçırmalardan tutun her türlü tacize, tecavüze kadar dünya kadar olaya da sebebiyet vermişlerdir.
Mahkeme kayıtları.
Ama resmen bekar olmaları gerekir. Şey budur, kural budur.
Bir de o mesela normalde babadan oğula geçmemesi lazımken bir süre sonra bozulma dönemini daha detaylı konuşuruz ama o da oluyor.
Buyurun.
Yani o aha, babasından sanki böyle şey gibi e, kraldan prense geçer gibi oğulları devam ediyor.
Evet. Evet.
Onun da olmaması lazım.
Evet.
O şey ama Osmanlı sistemi odur.
Evet.
Her meslek çocuğun ekmeği kabul ediliyor. Hı. Ekmek diyorlar, babasının ekmeği. Yani katipse oğlu, yani tabii çok beceriksiz değilse, katipse katip, işte askerse tımarlı sipahiyse tımarlı sipahi, başka bir meslekteyse başka bir meslekte.
Evet.
Yani aynı mesela bazı görevleri görüyorsunuz. yüz elli iki yüz yıl aynı bürokratlığı yapanlar var. Yani
O meşihatta da ve ulumu diniye, yani dini sınıflarda da çoktur. Önemli böyle dini aileler vardır. Yani daha doğrusu din adamı yetiştirmiş, hatta birkaç Şeyhülislam çıkartmış bazı aileler vardır. Evet. Ekmek denilen şeydir.
evet, babasının ekmeği.
<clears throat> Fakat Yeniçerilerde, yani Enderun'da değil, Yeniçerilerde e, askerlikleri müddetince de <clears throat> birçok rezaletler olmuştur.
Osmanlı'nın Avrupa'ya karşı üstün olmasının sırlarından birisi bu. Çünkü bizde böyle profesyonel ve merkezi bir ordu varken Avrupa'da e, paralı askerlerden oluşan bir ordu var. Hatta meşhur Machiavelli diyor ki paralı askerler savaşta korkak, barış zamanlarında hükümete karşı cesur olurlar diyor. Yani çünkü e, Avrupa bu tür profesyonel askerle on yedinci yüzyılda falan geçebiliyor.
Prens.
Prus, e, önce Fransa'da daha sonra Prusya'da. Çok büyük bir avantaj tabii yani bu. Çünkü adamın işi askerlik. Yani direkt askerlik ve padişaha bağlı, en önemlisi de o. Kapı kulu.